Yeni çıkan dizilerin en iyisi Çarpıntı'da yeni bölümde neler olacak? Umarım çok uzun ömürlü bir dizi olur. Sibel Hanım harika oyunculuğuyla yine göz kamaştırıyor. Okan'ın böyle bir şey yapacağı belliydi. Hülya başına gelenleri hak etti diyenler videoyu beğensin. Bakalım aynı şekilde düşünen kaç kişiyiz görelim. Okan'a güvenip çocuklarını terk etmeden önce düşünecekti bunları. Sizce Hülya bu olaydan sonra akıllanır mı? Yorumlarınızı bekliyorum. Aras'ın Aslı'nın kardeşleriyle ilgilenmesi çok güzel. Gözümüze girdi. Murat Okan'ı vurmak isteyecek. Aras engel olmaya çalışırken kendisini bir anda silahın önünde bulacak. Silah patladı. Ama Aras'a bir şey olmadı. Parayı da Okan'dan kurtarıp Aslı kendi elleriyle Figen'e teslim edecek. Parayı Figen'e verirken de ailemi parayla satın almaya çalışmaktan vazgeçin diyerek lafı koyup geçen Aslı gene gönüllerde taht kuracak. Sizin dizi hakkında görüşlerinizi çok merak ediyorum. Lütfen aşağıya yorumlar kısmına yazın. Hepsini tek tek okuyup cevap veriyorum. Aramızdaki etkileşim artsın. Bize destek olun. Videolara devam edeceğiz. Takipte kalın. Görüşmek üzere.